Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç Gal Galatasaray kariyeri çekmeyeceğiz. Çünkü Galatasaray kariyeri bir sonraki bölümde gel bir sonraki bölümde gelecek. Gelecek. Yanlışlıkla Galatasaray kariyerimize girdik. O konudan dolayı özür diliyorum. Evet, şimdi oyuncu kariyerimize devam edeceğiz. Bu arada belki kötü yorum alacak dediğim bir şey vardı. Şimdi onu göreceksiniz. Belki kötü yorum alabilir sizin karşınızda da. Ben burada yanlışlıkla kaydetmeyi unutmuşum. Bu yüzden dolayı buraları hemen hızlıca şuradan üstten simüle edeceğiz. Bu yüzden dolayı kazandığımız her şey de gitti. Bu yüzden dolayı birazcık kızabilirsiniz bana. Kızmakta da haklısınız. Son derece size hak veriyorum. Evet, kaydetmeyi unutmuşum. Bunu fark ettim. Bu yüzden dolayı sizden çok özür diliyorum. Bir daha ama böyle şeyler olmayacak. Merak etmeyin. Bir daha böyle şeyler olmayacak. Size söz veriyorum. Bir daha böyle şeyler olmayacak. Bu yüzden dolayı şimdi antrenman şeyimiz de bozuldu. Hemen şurada otomatikman geçelim. Vallahi sizi çok beklettim. Üzgünüm ama yani bu da insanlık hali yani. İnsanlık hali. Kabul edin, bu da insanlık hali yani. Herkes hata yapar. Ve verdiğimiz beceri puanları da gitti ne yazık ki. Evet, rezalet. Bir tane hız vereceğim. Bir tane, iki tane şut vereceğim. Diğerle, diğerlerini de full pasa verdim. Dribbling geç vermedim. Bunu neden yaptığımı ben de hiç bilmiyorum. Dur, hayır, şöyle çıkamam buradan. Bu arada parmağımda da bir sıkıntı var. Bu aralar çok ağrımaya başladı. Bu yüzden dolayı yorumlara bir geçmiş olsunuzu alırım. Evet, buraları zaten geçelim zaten. Buraları biz daha önceden oynamıştık. Ya Rabbi. Sen sizi boş yere bekletiyorum. Üzgünüm yani, affedin. Yani kabul edin, bu da bir insanlık hali, insanlık hali. Herkes hata yapar. Evet. altmış dokuz ratingiz. Zor olduk yani, harbiden zor olduk. Lan daha ilk on bire bile giremedik ya sabır. Ya sabır, buralarda geçmek benim sinirimi bozuyor.
Ah, parmağım da gitti zaten. Parmağım da çok sızlıyor. Bu arada yapacağım değişiklik de şu. Ya da yapmayacağım bu sezon. İlerleyen zamanlarda yapacağım. Evet. Lig maçlarına geliyoruz yavaş yavaş. Lig maçlarına geliyoruz. Seviye atlandı diyor. Bana ne seviye atlandıysa. Oğlum beceri puanları geldi lan. Neyse harcamayacağım. Çünkü çok uzattık. Artık maça başlayalım. Çok uzattık. Bu arada kanalıma, kanalımı yeni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Sadece ilk, bas, ilk defa görenler için değil. Abone olmayanlara da söylüyorum. Abone olun. Lütfen abone olun. Ben size güveniyorum. Hepiniz abone tuşuna basarsa yirmi aboneye çok yakınız. yirmi abone olabiliriz de. O nasıl şut? Bunun devamlı gelmesini istiyorsanız sizden sadece beş like istiyorum. Bunun devamı için beş like. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi geç şunu. Tamamdır. Ver. Ver bana. Ver. Ver. Eyvallah. Eyvallah. Verdin de yani. Suç bende aslında. Ben neden adama kızıyorum ki? Lan. Bakın Alanya Spor maçı. Bak lig maçı. Lig. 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 Süper. Toto Süper Lig. Neden ben böyle şeyler diyorum? Zaten herkes biliyor Süper Lig oldu. Evet. Yine kaptırdık. Şaka gibi. Şaka gibi. Hadi hadi ver ver. Neden geçemiyorum? Sinirim bozuldu. Sinirim. Sinirim ne? Sinirim ne ya? Abi kafa kafayı yedim yani. Hadi hadi koştum hadi. Hadi ver bana hadi. Hadi ben de ona verdim hadi. Hadi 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 of. Aa, uf. Uf ne biçim gol, ne biçim gol, ne biçim gol. Bir futbolcu kariyerindeki ilk gol böyle mi atar be? Öbürü sayılmadığı için ilk gol diyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Ama bir önceki kalacak, onu söyleyeyim, bir önceki kalacak. Onu yanlış çektik, aferin. Evet, atamadım. Çok sinirim bozuldu. Hadi. seksen sekizinci dakika, gerekirse zaman oynayacağım. O değil de saniyeler gerçek saniye gibi geçiyor. Çok uzuyor. Daha iyi ki atamadı. Az farktayım. Geri zamanı oynayacağım lan. Gıcıklık zamanı oynayacağım. Lan o nasıl pas, ver ver ver. Hemen ver, zamanı oynayacağım. Ver hemen. Hemen hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı bas kalesi çok iyi. Ben bittim, doğmuyor ya güneş.
No, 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 no. Gerekirse kayarım. Gerekirse kayarım. Yeter. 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 Sinirlendirmeyin beni. Kayacaktım. Kayamadı. Hadi. Quaresma. Harbiden zor olduk. Ve maç bitti. Benim golüm sayesinde maç kazanıyoruz. Aa, benim sayemde. Golü kim attı? Abiniz attı. Kamil Kalay abiniz attı. Sakin olun. Oo, ligi derbiyle derbi izleyeceğiz. Ha, Galatasaray Fener derbisi. Güzel. Çok güzel derbi olur. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Yanlış anlaşılmasın. O değil de bir ilk on bire giremedik lan, bu nasıl oyun? Evet. Adana Demirspor maçı. Borini. Falan. Abi sol bek olarak maça giriyoruz. Yani girmeyeyim daha iyi yani. Böyle bir rezalet çok ya. Evet aha. Maçınız giriyor. Maçınız giriyor ne demek ya? Abiniz maça girdi. Au. Ay dedim. Aa. Abi yine pazara gittik. Yine pazara gittik. Yani yine pazara gittik. At atsa atmadım. Güzel attın aslında. Aferin sana, ver. Hayır. Bir de sağ ayağınla vurdum. Yazıklar olsun. Ulan şu maçı kaybetmeyelim ya. E, bir gol atalım, berabere kalalım en azından yani. Bu ne? Gerçi ben de bu takımdan ne bekliyorum lan? Biz de Karagümrük'üz. Evet. Ekran başındakiler yine Gaziantep değil. Abi ben ne dedim? Gaziantep ne ya? Evet, ekran başındakiler Gaziantep diyeceğimi sandı. Evet, ben de öyle diyecektim ama kendimi zor tuttum. Evet, Karagümrük. Evet, Karagümrük. Bunu artık aklıma sokmam lazım. Efsanesi kaleci. Kaleci efsanesi. Akbaba. Onyekuru Dankosu var. Arda Güler. Yaratıcılık yüz bin. Aa pazar. At bana bir daha. Abi ne biçim pas? Ne biçim pas atıyorsunuz? Gerçi bu da Karagümrük yani. Ne bekliyorsun ki? O değil de ben full Gaziantep demiştim bu arada öbür videoda, özür dilerim. Öbür videoda full Gaziantep demiştim. Evet. Karagümrük'ü Gaziantep'te demek yani değişik bir şey.
Hadi, hadi, hadi. Hadi al, al, al şu al, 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 al şunu. Koli mi lan şu Beşiktaş'taki koli mi acaba? Şaka yap. Recep Tayyip Erdoğan. Evet, offside. Evet, offside mükemmel. Bak. Adana Demirspor'un bütün oyuncularıyla değişik şeyler söyleyebilirim. Mesela bak Recep Tayyip Erdoğan. Belhanda, Belhanda ne diyebilirim Belhanda? Gol Brandsen öyle isim mi olur? Yedik golü. Yemedik. Kendi adamımı düşürdüm. Ver, ver lütfen ver. Ver. Hop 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 hop. Hoppa! Böyle pazara yollarlar. Hop abi. Abi öldüm hocam. Hocam öldüm hocam. Hocam öldüm hocam. Öldüm öldüm. Onyekuru'dan koşu var. Bu arada çok özür diliyorum, bir şey fark ettim. Evet, dakikayla sonucu göstermeyi yine unutmuşum. Çok özür dilerim. iki bir kaybediyoruz. Yani her videomda bir fiyasko yaşanıyor yani. Bir önceki, bir önceki kariyerde Ga- Gaziantep demişim. Ga- Hadi. Evet, yine kaybettik. Ligde galibiyet alamıyoruz. İlk maçı nasıl kazan, kazan, ka, ka, kazandık o zaman? Abi. Şuradan ne biçim tuttu be kaleci, aslında fena tuttu. Onyekuru. Onyekuru'dan koşu varmış. Yaratıcılık, yaratıcılık yüz. Eksi otuz beş bir yedi. Hocam eksi otuz beş yenilmez yani. Abarttınız ya. Hocam karşınızda gerçekten duruyor ya. Biraz saygılı olun. Ya sabır oğlum. Utanmasa rezerveye koyacak bizi ya. Evet, ver her şey, bütün her şeyimi driblinge yatırdım. Hocam bir maçlık ilk on bir oynasanız o sezon da işte ilk. Evet. Benim takım geldi. Rakibimiz benimle aynı takım. Gaziantep. Bir önceki videodan anlayanlar anladı. Benim takımım geldi. Bir önceki videomları bilen bilir, bile, bile, bilenler bilir.
Sol kanat. Bir de bütün takım olarak oynamayı deneyelim. Bir kere de bütün takım olarak oynamayı deneyeceğim. Borini yerine girdik. Borini. Evet, bütün takım olarak oynuyorum. Hoppa. Hoppa. Dur lan, ne yapıyorum? Dur, ciddi al. Ciddi al. Kabil ciddi al. Of, aldım. Alamadım. Aldım. Of, çalımı da attım. Kamil Kalay, koş Kamil Kalay. Koş Kamil Kalay. Al o topu Kamil Kalay. Attım Kamil Kalay. Koş. Dine, Dine. Hepsini attım. Offside yok. Hocam. Where are you from? Where are you from? Ne alaka? Dine, Dine kaçmıyorsun ki. on dokuz numara koş. Koş bak, havadan attım. Dine vur. Oğlum, o nasıl ortaydı ya? Ah be. Ah be. Az farklı. Evet. Çakar Icardi. Değil Abubakar. Arturay. Çağlar. Çakar. Geçirmem. Ne yaptım lan ben? Dine indir onu. Helal Dine. Berzelotti. Kar Bu galiba Carlo Carlo Lotti. Carlo Lotti evet. Yo, Ancelotti lan, ne Carlo Lotti? Ancelotti. Abi. Ancelotti lan o. Evet, yedik golü. Of! Ne müdahale yaptım be. Ancelotti. Ancelotti miydi? Neydi işte Ancelotti. O değil de orada defans olmasa herhalde yiyordu golü. Ben bittim, doğmuyor ya güneş. Hadi herkesi geçsene. Geçsene herkesi. Herkesi geç diye bir de. Ya sabır. Hayır. Oyna şuraya. Çizgi oyna. Oradan da şöyle çık şakaya bak. Arkasında kaldı. Koş. Lozano mu lan bu? Lan bunlar Lozano'yu alacak parayı nereden buldu? Şaka yapıyorum tabii ki de. Bu o Lozano değil. Aynı Lozano değildi. Abi ne yaptım ben? Hah. Of, çalıma bak. Çalıma bak. Pasa bak. Bir daha pas. Koş. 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 Koş.
Of. Nereden vuruyorum kaleye? Uf. Beraberlik almayalım ya. Bir gol atalım işte. Evet. Kamil Kalay. Kalay geliyor. Kamillerin Kamili geliyor. Vuruyor. Hocam el var. Hocam el var. Hocam el var. Evet aldım. Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. Hocam daha maç bitmedi hocam. Hocam bitirme hocam. Kole. Hayır. Bitmedi maç. Allah'ım hadi. Vur. Hocam bitirme. Ya. Abi şaka mısın ya? Orada Kole'yi kaçırmasa. Abi. Şurada kaleye gelse gol işte. İlerle. İlerle. Yine beraberlik. Eksi on beş yedim ama yeter ya. Her maç eksiyorum ya. Yeter ya. Abi Galatasaray geldi. Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Galatasaray mı? Ne? Abi iki sıfır yeniyorlar bizi. Ben bu maçı çevirir miyim? Tabii ki de çeviremem. Bütün takım olarak oynadım yanlışlıkla yine. Evet görevlerimize bakalım. En az bir gol at. Onu nasıl yapacağız be abla? Evet hadi bakalım. Of pasa bak. Of sana bak Rashica. Rashica sen de kimsin? Nelson, Nelson, Nelson'u geçer miyim geçemedim. Yani bir kere biz bu Gaziantep'le Galatasaray'ı yenme ihtimalimiz yok. Çıkmadı, çıkmadı. Hocam şimdi çıktı. Ya hak. Aldım verdim yap. Aldım verdim yap. Attım. Attım. Uf. Ne pazara yolladım. Muslera. Hayır. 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 Oğlum bu nasıl maç lan? Galatasaray da kırmızı kart yemiş, biz de kırmızı kart yemişiz. Bu nasıl maç? Lütfen yüzümü kara çıkarma. Lan!
Ben bittim. Doğmuyor ya güneşi. Abi şaka gibi. Ulan Kamil, iki tane fırsat verdik. İkisini de kaçırdım. Hadi. Hadi. Lan! Kaleci. Viviano. Nelson'u geçer miyim? Geçerim. Geçerim. Lan yeter, şu golü ye artık, yeter. Yeter, şu golü ye. Şu topu kaleye sok artık. Sok kaleye girsin o. Muslera yeter ya. Ömrümüzü tükettin ya. Oğlum kaleye kaç tane vurdum da yemiyor lan. Vay üç iki attı. Adam bütün topları yemiyor ya. Yemiyor dedim, bütün toplar tutuyor. Yeter artık, onu da tuttum. Lan yeter, ye şunu be, ye ye. Bu bu bu. Yeter artık. Yeter. on numarayım lan ben, bu takımın on numarası. on numarada oynarım. on numarayı o dokuz numarada oynarım. yirmi numarada oynarım. Her numara oynarım. Sorun yok. Ben bittim. Doğmuyor ya. Aman. Bak onda da kendini yere attı. Son men kaleci. Son men kaleci. Son dakika. Son dakika sürpriz. Neden olmasın? Abi de faul biz yapmışız. Hayır. Koş. Kale. Al. Hocam bitirme. Hadi hadi hadi. Hayır. Nereye vuruyorsun? Aa, korner. Bizim kaleci de gelmiş. Yapma be. Yapma. Ne yapıyorsun Fabri? Fabri ne yapıyorsun Fabri? Yani rakip kaleci coştu yani, ne diyeyim? Yani şurada kaleye gitse neler neler olurdu. Ben bittim, doğmuyor güneşim. O değil de biz çok dağıldık. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük sonuna geldik. Bugün sona geldik. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.